Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geldi Başkan ve Bobby oyunların adını gösteriyorum. Roblox adlarını. Geldi Başkan. Geldi Başkan'ın adı buydu. Gördüğünüz gibi. Her şey aynı. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi at kafası YT de burada. At kafası YT'ye de bakabilirsiniz. İyice adını ezberleyin. Şöyle göstereyim bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Size ses almışsınızdır. At kafası YT'ye de bakalım. Bu da böyle yazılıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu da at kafası. Gördüğünüz gibi bu at kafası. Şimdi baba oyundanın adına bakıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada siz de adını yazabilirsiniz. Ben bakıyorum şu anda. Arkadaşlar bilgisayardan değilim. Bakıyorum, onu da şimdi size ileteceğim. Bir dakika arkadaşlar, siz yazmışsınız. Ben artık videoya dönüyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle yazacağım. Babi oyun Babi oyun Babi oyun de Babi oyun de. Dur, yanlış yazmışım. Şöyle dedim. Ba Bir oyun desenim böyle. Çıkmazsa arkadaşlar ba bi o yun oyun. Arkadaşlar göremiyorum ki. Bir dakika arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar, yanlış. Oyun da böyle yazılıyormuş herhalde. Ve buradan da Babi oyundayı bulabilirsin. İsterseniz Fransızlık atalım. Gördüğünüz gibi ne kullandığına buradan herkes. Elleri bu arada pantolonlu gözükmüyor çünkü biz telefondayız. Şöyle azıcık bekletelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bye bye.